Fil Suresi Mekke'de nazil olan bu sure, beş ayettir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Alam tara keyfe fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil Rabbinin Ahsâb-ı file ettiklerini görmedin mi? Onların hile ve düzenlerini boşa çıkarmadı mı? عَلَيْهِمْ طَيْرًا لَتَضْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّنْ Üzerlerine ebabili, sürü sürü kuşları salıverdi. Bunlar onlara pişkin tuğladan yapılmış taşlar atıyorlardı. فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ Derken onları kurt yeniye ekin yaprağına çeviriverdi.